Arkadaşlar, dağdan ve yüksek bir yerden indiğimiz zaman biz yolumuza devam edip gideceğiz. Yolumuza devam edip gittiğimiz için ipimizi orada bırakmamak kaydıyla bir bağlama tekniğimiz var. Bu tekniğe zampara düğümü, kız kaçırma düğümü de deniyor. Ee, uygun bir yer bulduğumuz zaman çift ipimizi çift halka yapıyoruz böyle. Sonra birini alıyorsun, diğerini çekiyorsun. Sonra o çektiğini alıyorsun, diğerini çekiyorsun. Bu şekilde beş on hani emniyet fazla olsun diye fazladan düğüm atıyorsun. Burada değişik bir e, örgü biçiminde, saç örgüsü biçiminde bir düğüm çeşidi çıkıyor ortaya. İşte bu düğüme zampara düğümü deniyor. Böyle bir örgü çıkıyor. Bu şeyi çektiğin sürece, mesela bak buraya bunu düşünelim. Sekizli karabinayı alıyorsun. Büyük olan gözden geçirip küçük olan gözden böyle bir şekil alıyor. Burayı karabinaya taktığımızda karabinaya taktıktan sonra karabinamızı kilitliyoruz. Bu bizim iniş ipimiz olarak aşağıya iniyorsun. Bu şekilde aşağı iniyorsun. İşin bittiğinde bunu karabinadan, karabinanın kilidini açıyorsun. Çıkardık. Bunu da buradan aldık. Karabinamızı yerine takalım. İndiğimiz ip buydu ya. Diğer ip emniyet ipidir. Çekersin, bir düğüm açılır. Bu sefer iniş ipi budur. Bu sefer o bir ip emniyetini. Bir bunu, bir bunu, bir bunu, bir bunu, bir bunu, bir bunu, bir bunu aldın mı yukarıda bıraktığın ipi aşağıda alıp gidiyorsun. Bu şekilde güzel bir iniş şekli. Bu düğümün adı zampara düğümü, kız kaçırma düğümü. İşte dağcılıkta veya bir apartmanda bir yerden indiğin zaman bunu kullanırsın. Yani bir daha onu açmak için yukarı çıkmana gerek yok. Aşağıda ipini açar inersin aşağıya.